Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün video bloglarınızda nasıl içerik eklenir, bu içerik linkini nasıl kısaltıp kısaltma linklerine çeviririz ve bu kısalttığımız linkleri bölge temsilcilerimize nasıl göndeririz ile ilgili bir eğitim videosu hazırlıyorum. Tabii öncelikle eğitim videosuna başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen herkes bu paylaştığımız videoları izlesinler. İzlemeden hiçbir şekilde size bölge temsilcileri bu konuda yardımcı olmayacaklar. Bölge temsilcilerimizin size yardım etmesini istiyorsanız eğer lütfen videolarımızı eksiksiz bir şekilde izleyin. Biz bu sistemde zaten kimin video izleyip izlemediğini de görüyoruz. Lütfen bu konuda duyarlı olalım. Aksi takdirde hiçbir şekilde yardım yapılmayacak. Evet arkadaşlar, konumuza gelelim. Şu an bir blogtan örnek vermek istiyorum. Örnek veriyorum, bizim kendi bir video paylaşım blogumuz var. Buna bir video ekleyip, yani içerik ekleyip ardından da o içerik linkini nasıl kısaltacağımızı göstereceğim. Ve bu kısaltacağım örnek olacak. Sadece bir sistem için olacak. Diğer sistemlerde zaten aynı olduğu için onunla ilgili bir video hazırlamaya gerek yok. Evet arkadaşlar, öncelikle burada ekleyeceğimiz videoyu bulalım. Mesela YouTube'da bir komik video ekleyelim. Komik videolar arıyorum. Mesela burada demiş ki gülmek garanti yeni 2015 videolar. 2 dakikalık bir video. Hemen açıyoruz. Yani şu an videonun tamamını izlemeye gerek yok. Paylaşmak istediğimiz videoyu bulduktan sonra burada altında paylaş bölümü var. Paylaş bölümüne tıklıyoruz. Burada nerede paylaşacağımız zaten bize göstermiş. Biz burada Blogger bölümünü seçiyoruz. Blogger açıldıktan sonra burada tabi hangi şeyde de paylaşacağımı söylüyor. Hangi blogumuzda. Benim video blogum burası. En komik videolar burada. Burayı seçiyorum. Videoyu otomatik olarak ekliyor. Direkt kaydı yayınla dersem bu benim video içeriğim olmuş olur.
Ve şu an yayınınız yayınlandı diye bir şey gösteriyor. Ve blog görüntüle dedim. Bakın. Şu an ana sayfama gelmiş. Ben şurada bulunan benim blogumun ana sayfasıdır. Şurası ise ben şuraya tıkladığımda konu başlığına tıklamış oluyorum. Bakın konu başlığına tıkladım. Evet, şu an açıldı. Bakın görüyor musunuz? Burada link değişti. Buradaki link benim şu anki paylaştığım konunun linkidir. Bu linki kopyalıyorum arkadaşlar. Ardından çevirmek istediğim sisteme geliyorum. Ben ADF'de çevirmek istiyorum. Evet, şu an giriş yapıyorum ADF sistemine. Ve buraya gelip bir linkimi kısaltıyorum. Blogumun linkini bakın arkadaşlar. Video linkini değil. Blogumda paylaşmış olduğum konunun linki bu. Konu linkini kısaltıyorum. Bakın bu şu an benim konumun linki. Arkadaşlar şöyle de bir uyarı yapayım. Sakın ama sakın kendi linkinize, kendi kısaltmış olduğunuz linkinize tıklamayın. Aksi takdirde siz sistemden çıkarılırsınız. Bu da bilginize. Yani buradaki sistem sizi sistem dışı yapar. Çünkü kurallara göre kimse kendi linkine tıklamamalı. Bu kısaltmayı yaptıktan sonra isterseniz buradan bakın bizim paramarablog.blogspot.com.tr adresinde bulunan iletişim kısmında isminizi yazarsınız, soy isminizi yazarsınız. Bizim sistemde bulunduğumuz isim soy ismini. Buraya mail adresinizi yazarsınız. Buraya da taslak olarak bir açıklama eklersiniz. Bu videoyu gülmekten öldüm. Altına da linkinizi eklersiniz. Tabii burada herhangi bir yazı yazayım. Ahmet. Sistemimizde olduğunuz ismini yazın lütfen burada. Buraya da mail adresinizi yazdınız. Konuyla ilgili açıklamayı yaptınız. Ve buraya kısaltma linkinizi eklediniz. Altına da şöyle bir not ekleyin. Alıntı deyin. Adınızı soyadınızı yazın.
Yani bu size ait olan bir link olduğu belli olsun. Zaten bizim sosyalog.blogspot.com.tr adresinde bölge temsilcilerimiz sizin bu yayınlarınızı yayınlayacaklar. Herkes kendi bölgesinde bulunan arkadaşlara yardım edecekler. Siz şu an gönder dediğiniz an şu an iletiniz bize iletilmiş oluyor. Biz bunu mail adreslerimizde kontrol ediyoruz ve arkadaşlarımız gerekli işlemleri yapıyor ve sizlere haber veriyorlar. Bundan sonra size düşen şey sadece bu blogumuzu ziyaret edip içerikleri ziyaret etmektir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorunuz olduğu takdirde bölge temsilcilerimize ulaşabilirsiniz. İyi akşamlar diliyorum.